Evi bastığınızda içeride odada saklanıyordum ben. Silahımı hiç ateşlemedim. Yanımdakiler gaza gelip sizle çatıştılar. Ben bir kere bile basmadım tetiğe. Siz eve girince teslim oldum. Aslında baştan teslim olurdum da yanımdaki salaklar sıkmaya başlayınca korktum. Anlatacaklarım bu kadar.
Avukat Nedim'le karısına saldıran siz değil misiniz?
Ben kimseye saldırmadım. O isimleri tanımıyorum.
Ulan görgü tanığının ifadesi var burada. Arabadan inip ateş ettiğinizi gören var. Arabanın eşkali belli. Sizi bulduğumuz evin önünde bulduk. Adamın karısına evladına kastettiniz. Şimdi salağa mı yatıyorsunuz lan?
Ben dediklerinizin hiçbirini yapmadım. Başkasının suçunu üstüme atamazsınız. Bu da son sözüm. Avukatım gelmeden başka tek kelime etmem.
Kameraları kapat. Burası bende. Hadi sen çıkabilirsin.
Cemal ne diyor bu? Kalk, kalk.
Avukatı gelmeden konuşmayacakmış. Bebek katili. Senin artistin kime lan? Ha? Kime? Kalk lan! Kalk! Kalk diyorum kalk! Kadri nerede? Nerede saklanıyor söyle!
Bilmiyorum ya.
Yalancıyı ne yaparlar biliyor musun?
Nerede lan Kadri? Nerede?
Avukatım gelsin.
Bebek katili.
Başka konuşmayacağım.
Nerede diyorum sana? Nerede?